Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Brawl Stars'ta günlük hiper şarj açacağım. 60 günlük hani ücretsiz ödül alabiliyoruz ya. Ondan hiper şarj çıktı. Evet, gördüğünüz gibi Jackie'nin hiper şarj sismik olay hiper şarjı çıktı. Bu arada bazı arkadaşlar da bana soruyor. İsmini nasıl değiştirdim falan filan diye soruyor. Supercell ismini değiştirmeyen arkadaşlar, daha öncesinde değiştirmeyen arkadaşlar için bir hak daha tanımış. Bu yüzden isminizi değiştirebilirsiniz. Hiç isminizi değiştirmediyseniz. Ben mesela adını değiştir diyor burada. Ücretsiz. Deniz 06 ya. Bunu değiştirebiliyorum. Atıyorum sevdiğim karakterden örnek vereceğim. Huggy Wuggy mesela. Ya da Rainbow Friends'teki mavi diyelim mesela. Onu yapabiliyorum. Ya da Pikachu, Pokemon falan. Sonic, onları yapabiliyorum. Ad olarak. Tabi hiç koyulmadıysa bu isim öyle kabul oluyor. Biliyorsunuzdur zaten. Ben mesela sevdiğim bir karakter var. Onu koyacağım. O da şey olacak işte. Mesela buraya örnek mavi Rainbow Friends diyeyim. Bakalım olacak mı? Rainbow Friends. Mesela Friends değil de FR oldu. Yani uzun olduğu için FR oldu. Başka bir mesela Huggy Wuggy'yi deneyeceğim. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy koydum mesela. Bu oldu. Mesela. Biraz kısa olduğu için ama Rainbow Friends dersem o zaman uzun olduğu için saymıyor. Deneyeceğim bir daha. Bu sefer mavi demeyeceğim. Rainbow Friends. Ha, oldu lan. Rainbow Friends. He, oldu. Peki Poppy Playtime diyeyim. Poppy Playtime. Poppy Playtime de oldu. İyiymiş. Hangisini yapsam acaba? Poppy Playtime'ı da seviyorum. Rainbow Friends'i de seviyorum. Rainbow Friends Roblox'ta bu arada. Roblox'ta yazabilirsiniz bu arada. Roblox. Ama ben ne koysam? Ne koysam acaba?
Huggy Wuggy'yi sevdiğim için Huggy Wuggy diyeceğim. Ya da şey diyeceğim. Kissy Missy demeyeceğim. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy diyeyim o zaman. Bu ismi bir daha yaz diyor mesela. Buraya farklı bir şey yazarsanız o zaman onu sayıyor galiba. Onu hiç denemedim. Mesela buraya Huggy Wuggy yazdım ya. Başka bir isim yazarsam ne olur acaba? Mavi de dersem acaba şey mi oluyor? Mavi mi seçiyor acaba? Gene aynısını yazacağım ama. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy olur. Adlar eşleşmiyor. Nasıl eşleşmiyor lan? Aynısı ya işte, nasıl eşleşmiyor? Aynısı işte. Huggy Wuggy işte. Nasıl yani? Adın değiştirildi. Bu mu yani? Az önce olmadı dedi. Şimdi oldu diye. Nasıl oldu bu? Ne saçmaydı ya. Neyse, bu sefer başka bir karakterle oynayacağım. Neyle oynasam? Penny. Ya da Jackie. Jackie'yi oynayacağım bu sefer. Sesi de biraz daha açacağım. Gördüğünüz gibi adımı değiştirdim. Deniz 06 değil, Huggy Wuggy oldu. Şurada da görebilirsiniz. Jackie'nin olduğu yerde. Bu arada şaka değil, gerçekten seviyorum Huggy Wuggy'yi. Ama siz sevdiğiniz karakter varsa onu da koyabilirsiniz. Size bağlı. Surge. Sana bir gelirsem görürsün. Sam atsana. Vursana adama. Bu adam bizi peşimizi bırakmayacak. Evet, orası belli. Ben buradan tüyeyim. Ne oldu? Yendi işte adam.
Ben oradan kaçtım. Umarım o da gelmemiştir buraya. Ben buraya gelene kadar. Ha, gelmemiş iyi. Oraya gitme, gitme oraya. Oraya gitme işte. Kaç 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 kaç. Vallahi böyle saklanacağım, yapacak bir şey yok. Sen çok güzel yapıyorsun var ya. Lan gelsene buraya. Adam canını okuyacak. Neyse ben de şey yapayım. Nasıl olsa ölecektim. Ender Star hediyesi. Bu arada ücretsiz gene ödül alacağım şuradan. Bu sefer oyuncu simgesi var. Bunu alacağım. Bayağı havalı bir oyuncu simgesi. Bu arada YouTube'un topluluk kısmında da şey paylaşmıştım. Kare kod. O kare kodda şu var. Star Park yazıyor ya. O kare kodu okuttuğunuz zaman ödül olarak bunu verecekti. Star Park logolu şey. Oyuncu simgesi. Neyse bunu söylemek istedim. Penny oynayacağım bu sefer. Penny. Uzun zamandır Penny'yi oynamadım. Colt'u hiç oynamıyorum zaten. Oo, ne haber Edgar? Yeah. Raxo. Yes. Edgar gel. Gel adamım gel. Edgar burada canımı okuyor. Lumi sen orada kaçıyorsun. Gel buraya. Gel lan buraya. Allah kaç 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 kaç. Git lan. Git lan. Çarpılırsın böyle işte. Gitmezsin.
Oh. Oh, süper. Tam hedefe. Let's go. Edgar sen şanslısın şu an. Edgar öleceksin şimdi. Senin yapacağın işe Lumi. Gördüğünüz gibi Jessie'de hani tareti vardı ya, onun gibi büyüdü. Hiper şarjı kullandıktan sonra. Bu arada otomatik kararıyor. Benimle alakası yok. Çakala bak. Oradan bana vuruyor. Yürü git. Adam te oradan bana vuruyor. Yürü git. Ne oldu? Öyle kalırsın işte. Değil mi Edgar? Whatever. Kesin öyle derdi. Benle konuşsaydı Edgar kesin öyle derdi. Whatever derdi kesin. Neyse video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Bunu da söyledikten sonra birazdan da Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet. Birazdan görüşürüz. Bay bay.